Kahramanlarımızı anlatmaya devam ediyoruz. Bu insanlar neden mutlu? Neden mutlu işte? Bunu bu manada bunu iyi düşünmek lazım. Şimdi mesela çocuklar neden mutludur? Çocuklar neden hayatı kafalarına takmaz? Neden devamlı oyun oynarlar? Çünkü niye? Haset yok, kin yok, gıybet yok, nefret yok. İşte bu insanlarda da, bizim bu kahramanlarda da, anlattığımız insanlarda da, Kerim abi de, Kara Zindan'da, Hükümet Dayı'da, Tatlı Bayram'da, Şalvarlı Sarı İsin'de, Hüsnü Dayı'da, Gerceli Siliman'da, Kestelli Mehmet'te. Bunların hiçbirinde bu hasretler, kin, nefret, haset bunlar olmadığı için bunlar çok mutlu. Allah bunlar da bize mesaj veriyor. Nur Gölü'nde yatsın hepsi. Neyse biz devam edelim yine. Şimdi Kerim abi vardı. Hapları kullandığı zaman çok iyi olurdu. Ama hapları kullanmadığı zaman rahmetli kahvelerle üçgen arasında <laughs> gelir giderdi. Mekik dokurdu. İyi olduğu zaman inşaatta da çalışırdı, sandıkta çakardı. Nur Gölü'nde yatsın ya. Tamam abim derdi, kafacığını yerdi ya. Ya ne kadar <laughs> muhteşem bir adamdı ya Kerim abi. Sonra Hükümet dayı vardı. Temprası vardı 91 model. Kısa boyluydu Hükümet dayı. O da arabanın içinde yatar kalkardı. Aktaş Petrol'ün orada yatardı. Bizim evin oralarda yatardı. Mesela o da arabanın içine buğday düşmüş, mısır düşmüş, su içerken onlar sulanmış. Zamanla arabanın içinde buğday, mısır da çıktığı söyleniyordu yani. Nur Gölü'nde yatsın ya. Kara Zindan vardı. Biz İmam Hatip okurken. Kara Zindan. O da mesela biz dersteyken hey diye nar atardı. <laughs> Sonra dedik iyi ders bitti ne güzel ya derdik. İspirtoyla kolonya falan içtiği söylenirdi. Ya gerçekten Nur Gölü'nde yatsınlar ya. Onlar o kadar çok özlüyoruz ki. Sonra Tatlı Bayram vardı. Bizim okulun oraya gelir şarkı söylerdi. Bu ÇPZ kamyonu vardı şeyde. İmam Hatip'in kapısı vardı çapraz. Onun karşısında hala duruyor o kamyon orada. İşte oraya gelir şarkı söylerdi. Bayramda bir aşık olmuş herhalde bir kıza. Ondan dolayı devamlı Emrah'ın şarkılarını söylerdi. Çok severdik ya. Bayram gelse de bizi <laughs> dersten kurtulsa kurtarsa diye. Karazindan'la ikisi. Bayram öğleden önce gelirdi. Karazindan genellikle akşamlara doğru piyasaya çıkardı. Hey diye. <laughs> Ya Allah rahmet eylesin ya. Ondan sonra şalvarlı isim vardı. O da bir gün Tömbüldek'te Şalvarlı Sarı Hüseyin arkadaşım bir anlatıyor. Tömbüldek'te düğüne gelmiş. Misafirleri karşılıyormuş abi. Hoş geldiniz dermiş. Hüseyin de damdan <laughs> küfür edermiş işte o meşhur küfrü. Misafirler ona bakar gülermiş. Allah rahmet eylesin. Şapkacına çamur katardık çocukken. Ya Allah nur gölünde yatsın ya. Çok özlüyoruz bu simaları. Kahverengi bir şey. Sonra şey vardı. Hüsnü dayı vardı. Hüsnü dayı da Böyle yerlere batırdığımız zaman koridoru Şeref Korkmaz zamanı. Ondan sonra Şeref Köse vardı o zamanlar. Şeref Korkmaz vardı. Bilmiyorum, rahmetli oldu herhalde Şeref hocam. Şeref Köse hocamı bilmiyorum. Ondan sonra bu adam Hüsnü dayı oralara batırdıysak süpürgeyi bir çarpırdı kafamıza. <laughs> Süper bir adamdı ya. Sonra Gerceli Süleyman. Ya biz şeye giderdik Katran Dağı'na pikniğe. Ulan bir bakardık Süleyman Şirlek'te. Dönerdik Süleyman yine Şirlek'te. Ama Allah bunlar Allah'a tevekkül ettikleri için, kalplerinde gönüllerinde bir şey olmadığı için. Ya Allah bunlara yardım ederdi. Bir pikapçı gelirdi. Makarna torbasıyla beraber alır giderdi bunları. Süleyman'ı koyuverirlerdi gerçeğe ya. Allah rahmet eylesin. Sonra Kestelli Mehmet. Bucakla Kestel arasında gelir giderdi. Asfalta otururdu. Allah'ım ama mutluydu bunlar ya. Mutluydu ya yani. Sonra Raşit vardı. Raşit Banga bacağı çeler. Kafasını takmaz. Kahveye oturur, çayını içer. Hangimiz bunlar kadar mutluyuz ya? Hangimiz mutluyuz bunlar kadar ya? Çünkü niye? İnsanı mutsuz eden, yani bir öğretmen olarak bu analizim, kin, nefret, haset. İnsan ne kadar bu kötü hasletlerden arınırsa kesinlikle o kadar mutlu oluyor ya. Bu adamlar Allah'ın bize bir mesajı. Ve hiç yaşlanmaz bunlar, bak dikkat edin. Hani biz Gerceli Siliman dayıyı ne zaman tanıdıysak o zamanla öldüğü zamanlar aynıydı yine. Ondan sonra Kestelli Mehmet hep aynıdır. Karazin'den hep aynıydı. Kerim abi hep aynıydı. Niye? Abi insanı yaşlandıran kin, nefret, haset gibi kötü hastalıklar. Allah hepimizi korusun. Buncağızlar da bu abilerimizin hepsine nur gölünde yatsın. Bize de şefaatçi olsunlar ya. Allah rahmeti vardı ya. Şehir restoran vardı eskiden, bu Meydan Caddesi'nin ilerisinde sol tarafta, Gunduracı'nın berisinde, eski sinemanın sağ tarafında şehir restoran. Orada bir tane amca otururdu. Şeydi, böyle kesik bacaklıcaydı. Kara şapkalı, böyle önüne para istemek için şey gordu. Böyle motorcu vardı. Hatta 2-3 tane falan karısı var, 2-3 tane evi var diyorlardı. Onu mesela Diyarbakır'da, Ağrı'da oradan geçen adamlar bile tanıyordu. Şapkalıydı. Sonra Göde varmış, Göde. Belediyenin traktörünü satmış. Eski kitaplarda okuyordum ben Göde dayı. Vay be, iyi ki de satmış ki konuşuyoruz ya. <laughs> Gerçekten çok enteresan adamlar var ya. Sonra şey Halil Yıldız varmış. Ben milletvekili olacağım, başbakan olacağım diye bir oy alan anlatırlardı eskiden. İşte bunlar aklımıza geldikçe anlatmaya çalışıyoruz. <laughs>